Hepiniz, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yakup. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars arkadaşlar, bugün sizlerle büyük kutu açacağım. İnşallah karakter çıkar arkadaşlar. Bakalım, açıyorum. Bastım. İnşallah karakter çıkar. Amin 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 amin.
Az önce karakter çıktı ya. Nasıl çıksın şimdi?
Çıkarsa
Tamam.
İnşallah çıkar, amin. seksen yedi yazdı ve vermedi arkadaşlar ya. Abi otuz taş boşa gitti ya. Sıfır taş kaldı.
Şimdi savaşçılara gel. Arkadaşlar Daryl çıkardık değil mi?
Ben çıkardım tabii.
Evet, Daryl çıkardı.
Daryl çıktı. Daha demin Daryl çıkardım.
Arkadaşlar Frank ve Poco çıktı. Ne kadar çok hızlı şey oluyor.
Bak arkadaşlar, Frank'i ben deli gibi kastım. on altı rütbe.
Üf, niye kısıyor, kasıyorsun benim o?
Bana ne, yürü git. Sus. Arkadaşlar kutudan bir, bir şey çıkmadı. Arkadaşlar Dynamike'ı da ben aldım. Kupayı.
Dynamike mı?
Evet.
Ay yeni mi?
Kupayı alıyor ödülü. Buradan aldım onu.
Ya biliyorum.
Sabah aldım ama sen beni hiç dinlemedin.
Evet.
Bugünkü video bu kadardı. Bu kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Salak.